Efendim şimdi e, siz, sizlerle ilgili iki kişi gelecek. Onlar geliyor, buyursunlar. Buyurunuz, hoş geldiniz.
İyi akşamlar ee, sevgili Okan Bey, ee, sevgili e, Ümit Susam, Arif Alp, ee, Nejat Besen ee, vesaire. Efendim, ee, karıştırmış olabilirim, o sorun değil.
Karıştırdınız, öyle değil tabii.
Şimdi ee, sevgili Okan Bey, ee, benim adım e, Cemil ee, ve de arkadaşım da kendisi e, Nurcan.
Benim de Nurcan.
Efendim?
Nurcan.
Evet, e, Okan Bey, biz Türkiye'de bir ilkiz. Peki neden ilkiz? Çünkü sevgili ustalarımızın aksine, <laughs> garip garip bakıyorsunuz fark ediyorum ama gerçekten ilginç. E, biz efendim e, piyanist şantörüz. E, fakat birimiz piyanist, diğerimiz e, şantör. E, sevgili Okan Bayulgen. E, bu da evet çok enteresan bir durum. Ben efendim kendi Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fen Edebiyat Bölümü Şan ve Opera E, dan mezunum kendim. Ee, bana okulda okurken e, dediler ki sen e, son derece yeteneklisin. E, biz seni kaldıramayız. Seni e, Royal Akademi'ye gönderelim dediler. E, dediler e, ve de beni İngiltere'ye, Londra'nın göbeğine e, Royal Akademi'ye gönderdiler.
Dediler.
E, ben e, aynen bu kıyafetle gittim e, Royal Akademi'ye ve orada da iki günün sonunda bana dediler ki sen bize fazlasın. Amerika'ya Juilliard'a e, gönderdiler. Juilliard Konservatuarı'na. Orada da birinci günün sonunda yine aynı kıyafetle bana dediler ki sen bize fazlasın. E, ben Türkiye'ye gönderdiler. E, Türkiye'ye geldiğimde de Fen Edebiyat Fakültesi dedi ki e, yani Royal Akademi'de okuduğun için daha fazla bir şey yapamayız. Beni okuldan kestiler. Okan Bayulgen.
Evet.
Okan Bey, ben de Bursa Tophane Endüstri Meslek Lisesi motor mezunuyum. Ama benim e, piyanoya çok büyük ilgim vardı. Arkadaşların gazıyla biraz. Ben piyanoya başladım. Fakat dediler ki sen çok yeteneklisin. Fazıl Say'a basarsın, beş basarsın dediler. Ben kuyruklu piyano aramaya başladım. Kaç lira falan, çok pahalıydı. Sonra kendime kuyruklu ork aldım ben.
Evet e, Okan Bey, ben de e, o dönem çok e, sinirlerim bozuk, işsizim, güçsüzüm. E, bir gün metroya girdim, e, Nurcan'ı gördüm. E, kendisi hem çalıyor hem söylüyor ama kötü söylüyor. E, benim de piyanoya karşı alerjim var. Yani ben küçükten itibaren piyanist, şantör olmak istedim. E, fakat olamadım. Piyanoya dokunduğum zaman ağzım yüzüm şişiyor. Öyle bir alerjik durumum var. E, gördüm bunu, kötü söylüyor. İnsanlar yuhalıyor diyor. Dedim ki Nurcan'a bak dedim sana yardım edebilirim. E, ben söyleyeyim sen çal. E, ben aynı zamanda şantözüm çünkü. Yani içimde kadın ruhu da var.
Şantör. Ha, şantör.
E, şantör artı şantöz tenörüm çünkü. E, ve biz e, başladık e, çalıp söylemeye. Önceleri e, biz Haydarpaşa Garı'nda e, söylüyorduk. E, bir yandan e, simit satıp ayran içiriyorduk insanlara şov gereği. E, daha sonra Merter'e kadar ulaştık. E, hatta o dönem e, biraz önce burada olan Doğa Rutkay da bizimle beraber çalışıyordu. E, labut çeviriyordu kendisi. E, ateş yutuyordu. E, ve hatta e, sevgili Okan Bayülgen e, portakal üç üç top çeviriyordu. Portakal aynı anda havada soyup yiyebiliyordu. E, fakat daha sonra kendisi ünlü oldu ve e, bıraktı gitti. Bizi de e, unuttu kendisi, önemli değil. E, ve biz bir tasarım yaptık. Mesela böyle e, ceketler yaptık. E, bunu ben mesela disko topundan yaptım. E, böyle döndüğüm zaman da görüyorsunuz ki son derece ilgi çekiyor. Yani bir bara girdiğinizde boş çıkmazsınız. Kadın bunu e, hani böyle bir, bir takım hareketler e, kesinlikle ilgi çekebilir. E, fakat biz e, e, oradan şeye kadar gittik. E, Aksaray metrosundan e,
Nişantaşı metrosuna kadar gittik. Çok popüler olduk biz bu ara.
e, yükseldik. Çok popüler olduk sevgili Okan Bayülgen. Ve bizde inanılmaz para, arabalar, e, yatlar, gatlar. Bizdeki yatlar buraya gatlar. Yani o derece. <laughs> Sevgili Okan Bayülgen o derece zengin olduk. Fakat artık biz e, ayrılmak istiyoruz. Operasyonla, ameliyatla artık nasıl oluyorsa e, e, öyle bir durumumuz oluştu.
Ben buna dayanamıyorum artık kardeşim.
Şimdi sevgili abilerimiz e, Ümit Susam ve e, Nejat Besen, Alp Arif abilerimizden rica ediyoruz. E, nasıl ayrılabiliriz? Ayrılırsak e, şantör olarak yaşayabilir miyim ben? E, o piyanist olarak yaşar ama e, şantör olarak ben yaşayabilir miyim? Bunu sormaya geldik. Özetle.
Ayrıca Tarabya'da şu anda bir teknede ikimiz program yapıyoruz.
Hangi tekne?
E, teknenin, e, tekne battı dün gece. E, <laughs> sevgili Okan Bayülgen. E, çünkü bazı e, yanlış şeyler yaptık, yanlış hareketlerde bulunduk. E, o yüzden tekne battı.
Hep birlikte halaya kalkmışız, o anda hayra.
<laughs> E, biraz akorları fazla basmışız.
Peki sevilen bir şarkınız var mı?
Dalgalar da vardı tabii. Dalga dalga seyirci geliyordu ama e, o dalgaların su dalgasıyla bir alakası da yoktu. <laughs> Ben böyle kötü espriler yapıyorum ki ortam ısınsın diye.
Evet.
Çünkü spotlar vurunca bu ceketle biz biraz yanıyoruz, akciğere kadar e, ısındık.
Gerçekten çok.
Sevgili Okan Bayülgen.
Şarkınız var mı böyle nikah masası filan gibi?
E, nikah e, bizim e, yaptığımız düğünler iki gün sonra boşananlar oldu. Biz bir dönem e, Kodeslerde yaptık. Yani yapabiliriz eğer istiyorsanız.
Ama yani ekolu bir mikrofon olursa şart. Biz başka türlü söyleyemiyoruz.
Tabii yani.
Ekolu var, yapabiliyor muyuz mikrofonu eko?
Çalalım söyleyelim isterseniz.
Nerede?
Hayır, ben e, abilere sormak istiyorum.
Şurada şey yapalım.
Yani biz ayrılabilir miyiz onun öncesinde?
Olmaz.
Öyle.
Piyanist şantör zaten aynı vücutta bulunan bir özellik.
Şimdi şu, tabii ki
Ayrı ayrı adamları.
Ben bu herifi vücudumda niye isteyeyim Okan Bey ya?
E, ben e, arkadaşın vücuduna bir dönem girmeye çalıştım. E, birlik olmaya çalıştık. E, fakat olmuyor yani, ruhen onunla bütünleşmeye çalıştım. Fakat imkansız Okan Bayulgen. O yüzden ayrılmamız şart.
Şarkıyı alalım.
E, alalım. E, tamam.
Burada mı şey yapalım?
Eko.
Piyano da yapalım istersen.
Tamam, buyurun, alkışlıyoruz.
E, tamam.
Eko da alalım biraz.
Eko, Eko mu bu? We are the world. Bu değil tabii ki. Oo, Okan Beyler de buradaymış. Kimleri görüyorum? Hakkı Bey, gecelerin adamı. Yeah, nasılsınız? Evet. Oo, Okan Beyler yine buradaymış. Yeah. <clears throat> Geceler boyu burada bekledik. Sonu ne oldu? Hep kekledik. Sonu ne oldu? Hep kekledik. Şu an biraz zorluyoruz. Biraz da biz sıkışmışız. Hayat bize vurduysa vurmuştur Okan Bey.
Sizi alalım piyanoya.
Kusura bakmayın.
Ümit abinizin elini öpün, onu piyanoya kadar.
Rica ederim.
Alkışlıyoruz Ümit Bey seni.
Estağfurullah. Estağfurullah.